Almanya'da yaşıyordum, ülkem benim dedim. 1980 yılında döndüm 4 sene sonra. Ortaokul mezunu arkadaşım taksicilikten emekli oldu, taksi şoförlüğünden. O alıyor 2200 euro, ben alıyorum 3400 lira. O alıyor 34 bin lira, ben alıyorum 3400 lira. Bu hak ve adaletse, ben ülkemi seviyorum diye bu ülkeye dönmüşsem, ben bir emekli olarak bu parayı hak etmiyorum kardeşim. Ve ben helal etmiyorum hakkımı. Hakkım haram olsun. Ben bu ülkeye benim ülkem diye döndüm. Bugün doktoruna sen git diyemezsin. O doktorlar gitmemeye direniyorlar. Hepsi bu ülkenin çocukları. Daha iyi yaşatmak bizim elimizde. Siz ballı börekli yaşarken bu millete değneğin ucunla, kaşığın ucunla vermeye çalışıyorsunuz. Bu haksızlık. Bu adalet değil. Ben gençlerimi seviyorum. Gençlerim daha iyi yaşamayı bu ülkede hak ediyor. Bana dert anlatmasınlar. Bana hak versinler. Gençlerin hakkını versinler.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız.